Güzellik öyle bir şey değil. Yani böyle
Kalemle, cetvelle çizilmiş gibi her şey kusursuz.
e, e, evet o, o o kadar simetrik olması şey değil yani.
Senin yaptığın işte güzellik karakteri ne kadar inandırıcı kıldığın.
Aynen öyle.
Ama onlar aynı zamanda, hani sadece Fahriye Evcen ve Pelin Akil için demiyorum. Onlar aynı zamanda e, kozmetik sektörüne de hizmet eden güzeller haline geldiler.
Tabii tabii.
Şampuan, krem, serum, diyet, saç.
Tabii. Peki onların benzerliğinin dışında bir şey soralım sana. Oyunculuklarını soralım, soralım. Fahriye mi, Pelin Akil?
Pelin Akil.
Ciddi mi?
Vallahi ya. Ben Pelin Akil, yani şöyle Fahriye mi Pelin, Fahriye mi Pelin Akil mi dediğin için Pelin Akil diyorum. Hı. Burada üçüncü bir ismi sorsan onu söyleyebilirim yani. Yani ikisi de bence averaj oyuncu.
Hı.
Yani böyle hani çok böyle şeylere ama mesela e, Pelin'i Suskunlar dizisinde çok beğenmiştim.
Hı.
Hmm, evet.
Yani oradaki böyle karaktere girişi, onu yorumlayışı çok iyiydi. Fahriye'ni, Fahriye'yi de böyle ilk dizisinde falan böyle. E, evet, Yaprak Dökümü'nde sevmiştim ama mesela şu an ikisi de hani böyle yaptıkları işlerde çok böyle yüksek notalara çıkan şeyler değil.
Yaprak Dökümü.
Yani işte zaten en büyük sıkıntı şu oluyor.
Hı.
Bu kadınlar artık dizilerde güzel gözükmekten vazgeçemiyorlar.
Evet, evet, kesinlikle.
Bravo. Doğru. O dayatmadan dolayı.
Yani evet evet yani aynen o böyle yani bir oyuncunun kendisine yapabileceği en büyük kötülük nasıl göründüğüyle ilgilenmesi aslında.
Kalemle çizilmiş dudaklar, bakışlar.
Sen nasıl göründüğünün bir önemi yok ki yani güzel gözükmek zorunda değilsin. Oradaki karakter eğer zor durumdaysa, çaresizse sen de çaresiz ve zor durumda ve hatta e, saçma sapan yani böyle e, kötü gözükmelisin.
Şimdi Kıvanç Tatlıtuğ ile Özge Özpirinçci'nin yirmi Mayıs'ta dijital platformda bir dizileri girecek.
Evet.
Ben fragmanı birkaç kere izledim. Hatta fotoğraflarına baktım ya, ikisinin de yüzünde gram bir şey yok.
Evet.
Kırışıklık da var. Kıvanç'ın gözaltı da var.
Çok doğallar.
Ee, ya da Özge Özpirinçci'nin alnının şurasında bir şey de var.
Evet. Yalnız o diziyi izlemeye başladığımızda ortalık karışacak söyleyeyim.
Ama ikisi de...
Yani öyle mi?
E sen bir daha geleceksin o zaman. <laughs>
Ortalık karışacak. Belki yazısını da ben yazarım hatta. Şöyle yani şöyle dizinin ben şimdi fragmandan film ya da dizi eleştirisi olmaz ama benim anladığım yani e, şey olacak yani onu izletecekler bize.
Değil mi?
Onu izlettiklerinde ortalık karışacak.
Evet.
Çünkü e, yani mesela şöyle söyleyeyim. Ben donanma kenti Gölcük'te yaşadım hmm. gençliğimi.
Evet, doğru.
Ve o, o yüzden bir sürü kez ben denizaltılara bindim, çıktım. Benim denizaltıcı bir sürü subay, astsubay arkadaşım var. Bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en sinirleri sağlam personelidir.
Birkaç bir şey mi yakaladın o?
Çelik gibidir onların sinirleri. Dizi başka bir tarafa götürüyor bu işi ve bir ortalık karışacak gibi geliyor bana.
Ciddi misin?
Aa.
Bayağı tartışılacak diyorsun.
Evet, evet. Evet, evet.
Çok malzeme çıkacak.
Evet, yazıyı ben yazarım ya. Bir ilk gün şey olsun, e, yazısını yazarım.
Aa, yazıyı yazarsın, daha sonra tartışma
yirmi, yirmi Nisan.
<laughs> Olur yani.
noktasında da seni buraya tekrar bekleriz ve Nurgül Yeşilçay ile ilgili haberimize geçiyoruz.
Evet.
Bu kez Nurgül Yeşilçay'ın gündeminde oyunculuk yok, eski eş var. Cem Özer hatırlarsanız geçen hafta programımıza konuk olmuştu ve eski eşinin şu an e, nişanlısı e, Necati Bey'le tanışmak istediğini söylemişti. Arkadaşlarımız bu sözleri Nurgül Yeşilçay'a iletti. Nurgül Yeşilçay ne diyor? Durduk yerde eski kocayla görüşülmüyor. <laughs>
Cem Özer eski eşine mesaj yolladı.
Necati ile tanışmadım henüz. E, tanışmayı istiyorum.
Nurgül Yeşilçay neden pek oralı olmadı?
Hani her dakika görüşmek istesen eski koca olmaz.
Nurgül Yeşilçay eski eşinin teklifini neden ve nasıl reddetti?
Bir manası olmadığını düşünüyorum.
Nurgül Yeşilçay ile Cem Özer iki bin dört yılında evlenmiş, bir yıl sonra da oğulları Osman Necat'ı kucaklarına almışlardı. altı yıl sonra ise sessiz sedasız boşandılar. Herkes kendi hayatını kurdu. Cem Özer bir kez daha evlendi. Nurgül Yeşilçay ise aradığı aşkı Necati Kocabay'da buldu.
Düğün hazırlıkları nedir durum? Son durum. Oğlunuz da yanınızda gerçi ama.
Biz hala üşeniyoruz.
Evet. Bu işenme aşamasını geçemediniz mi?
Öyle. Geçemedik ya. Çok zor bir şey bence düğün.
Arkadaşlarınız da el atmadı galiba bu olaya.
Atmıyorlar. Onlar bir önce hava attı. Biz hallederiz falan filan dedi. Şimdi herkes uzaklaştı.
Ortada kaldınız.
Ortada kaldık öyle.
Herkesin beklediği düğün bir türlü gerçekleşemedi ama çoktan bir aile olmayı başardılar. Baksanıza Osman Necat bile annesi Nurgül Yeşilçay'a Necati Kocabay'la evlenmesi için baskı yapıyor.
Bir yaz düğünü olur mu acaba?
Mi acaba?
Niye acaba?
Dın dın dın.
Belki hani. Benden bekleme, ben yapmam. Ben ayarlamam.
Ama sen o ekiple beraber çalışıyordun. Sen ayarlamıyorsun, o ayarladı.
Dum.
Bana ne, ben mi ayarlayacağım?
Dum.
Kendi düğünümü ben mi ayarlayacağım? Ben de gerçekten bunu anlamıyorum yani.
Geçtiğimiz günlerde Cem Özer ikinci sayfanın canlı yayın konuğu olmuş ve Nurgül Yeşilçay'ın sevgilisiyle tanışmak istediğini söylemişti.
Necati ile tanışmadım henüz. E, tanışmayı istiyorum. E, Nurgül'e çok iyi geldiğini düşünüyorum. E, e, Nejat'ı görüyorum. Nejat çok keyifli, çok mutlu.
Bu önemli.
Evet.
Belli ki evde huzur var.
Ay ne güzel.
Peki Cem Özer'in bu tanışma teklifine Nurgül Yeşilçay ne yanıt verdi dersiniz?
Cem Bey'in de bir açıklaması vardı. Ee, Necati Bey Nurgül'e çok iyi geliyor. Onunla tanışmak isterim diye.
Bence de iyi geliyor. <laughs> Bence de iyi geliyor.
Tanıştırmayı düşündünüz mü?
Ya fırsat olmadı, yoksa hani Necati'yle tanışmak istedi, o da tanışmak istedi. Fırsat olmadı yani. Durduk yere de eski kocayla da görüşmenin bir manası olmadığını <laughs> düşünüyorum hani.
Nurgül Yeşilçay açık açık olmaz demedi ama konuşmasıyla, tavrıyla bu tanışmaya çok sıcak bakmadığını da belli etti.
Etik değil mi sizce?
Ya etik değil mi? Değil. Ee, hani her dakika görüşmek istesen eski koca olmaz. E bir şey olur tabii ki görüşürsün, hani çocukla ilgili bir şey olur falan filan görüşürsün. Yoksa etiklikle ne alakası var yani? Ama e, fırsat olmadı yani, öyle söyleyeyim.
Nurgül haklı mı?
Vallahi doğru söylüyor. <laughs> Evet.
Ya bu çok mayınlı bir bölge yani.
Evet.
Böyle o yüzden bu eski eş sorunsalı şeydir. E, arada çocuk varsa zaten görüşmekten vazgeçemiyorsun. Ama yani burada şey var tabii, hani çok da tatlı cevap vermiş bu arada. Hani o eski eş, eşle sürekli görüşsek zaten eski eş olmazdı diye.
Boşanmazdım zaten.
O o kadar böyle şey ki nokta bir cevap ki.
Doğru.
Ama şey var yani Cem'in hala böyle, ben hala e, Cem Bey'in Nurgül Hanım'a aşık olduğunu düşünüyorum.
Aa, aman deme öyle. Pınar'a aşık o.
<laughs> Öyle mi? Bilmiyorum. Ya bak bir şey, şöyle çok iddialı bir söylem olacak ama erkekler mülkiyetçidir ve o şeydir yani.
Aman. Yok öyle deme. Evet.
Eski de benim olsun.
Evet yani böyle o hani Böyle haddimi de aşmak istemem bu arada. İkisini de seviyorum ben. Cem'i de Nurgül Hanım'ı da ikisini de seviyorum. Oyunculuk güçlerine hayranım. E, canlandırdıkları karakterleri çok seviyorum vesaire. E, ama mesela hani böyle çıkıp böyle tabii sürekli de böyle sorular sordukları için adam ne yapsın ama e, hem kendini böyle olgun çağdaş göstermeye çalışıyor. Hem bir yandan da böyle Nurgül'ün hayatında hala böyle hani şey gibi böyle eski eşin böyle ufukta azalarak bitmesi gerekiyor ya. Hani orada o bir, yel, bir yelken direği hala gözüküyor yani. Onu anlıyorsun. <laughs> Böyle bir durumu var.
Güzel benzetme.
Çocuk olmanın da bunda etkisi var mı?
Tabii.
Çocuklarının olmasında.
Ama çocuk da artık büyüdüğü için bence
Tabii canım.
Büyüdü.
o yüzden biraz
Tabii yani.
Bir de zaten çocuğu maddi manevi daha çok kucaklayan Nurgül
kopmuşlar.
Çocuk büyüyünce daha çok görüşüyorsunuz arkadaşlar.
Yeşilçay.
Ciddi mi?
Aynen. Yani benim de on dokuz yaşında çocuğum var.
Öyle mi?
O çünkü çocuğun büyüdükçe problemleri ve ihtiyaçları daha çok artıyor.
O yüzden tek başına
Artı hele ergenliğe gelince.
Yani ufak ufak çocuk daha annenin alanında.
karar alamıyoruz. Hmm.
Baba şey yapmıyor yani, baba cüzdan adamı, lazım olunca bir şey gönderiyor falan vesaire. Ama çocuk büyüdüğü zaman artık baba da bir ebeveyn olarak çocuğun hayatına dalıp orada durmak zorunda.
Ama bazıları için de iş işten geçmiş oluyor. on dokuz yaşında bir anda baba demek, babanın on dokuz yaşında bir anda belirmesi.
Tabii.
E, diğer on dokuz yılda neredeydin?
Vallahi böyle bir arkadaşım var ve onun böyle dramı bana çok şey geliyor, üzücü geliyor yani. Ve o babanın hala böyle hani e, babalık yapmaktan çaba ama yani hala da baba olmaktan uzak.
O çabası. Ha.
Yani böyle bir an iskele babası işte,
İskele babası.
Şam babası
insanlar
Ya da.
derler.
iki dizi seyredip gaza gelip duygusallaşıp ondan sonra yirmi yıldır görmediği
Ha işte tam. Tam iskele babası.
Ya da Instagram babaları, anneleri var.
çocuğunu arıyor yani. Evet.
Orada çok güzel pozlar veriliyor ama gerçek hayatta durum hiç öyle değil.
Aynen.